Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Blackpink üyelerinin PKX'deki halini yapacağım. Bu arada çok benzetemeyeceğim. Çünkü ya yanımda fotoğrafları yok. Yani öyle. Hazırsanız o zaman videomuza başlayalım. Şimdi önce kuaföre gidelim. Saç boyama işleri falan hemen hallolsun. Bu arada arkadaşlar bayağı bir şey video atamıyorum. Çünkü arkadaşlar şey oldu. Bayağı bir hastaydım. O yüzden öyle oldu. Bu arada yeni güncelleme gelmiş. Evet. Şimdi önce kimi yapalım? Lisa'yı mı yapsak acaba önce ya? Evet, Lisa'yı yapalım. Şimdi Lisa bence yüzü böyle kalabilir. Şimdi arkadaşlar kendim uyduruyorum bu arada. Fotoğrafı falan yok yani yanımda. Şimdi yoldaşı çıkarıyoruz yani <laughs> yoldaşı olmadığına göre. Şimdi saçı yani böyle eski fotoğraflarına baktım sonra kapattım arkadaşlar bu arada. Eski halini yapmaya çalışacağım daha genellikle yani. Eski halini yapacağım için heh, bu iyi. Evet. Şimdi üstlere geçelim. Şu şapkayı bir çıkarak ya. Allah Allah. Şimdi üst olarak şimdi crop bu olabilir. Ama bunu ben başka bir şeyde kullanacağım arkadaşlar. Siz anladınız bence. Bu da olabilir. Ama bu daha çok başka bir grubun şeyi gibi. Bu da olabilir. Bence arkadaşlar en iyisi bu ya. Evet bu. Altına basabilirsen. Ha. Şimdi bunu giyelim. <laughs> Bunu da giymeyeceğim tabii ki yani. Biraz mantıklı olalım. Değil mi? La, oyunum basmıyor. Arkadaşlar bir dakika ya. Ha, bastı. Böyle bir şey olabilir de bu da çok yani değişik oldu birazcık. Bu da aha bu olur. Bu harika. Evet bu. Arkadaşlar Lisa böyle daha hafif şeyler giymeyi sever. Yani üstü kesin crop giyer o kesin de. <laughs> Neyse. Eldivenler böyle kreatif mi olsa? Ya da böyle tatlı falan. Bu yani kalsın. Ayakkabı. Terlik de kalsın işte arkadaşlar. Ne olacak sanki değil mi? Şimdi. Ha, bu ayakkabı olabilir. Başka ayakkabılar demiş bak. Bu olur. Şimdi gözlük olarak bence kesin bunu takmalıyız yani. O kadar iyi bir maske yok. Şimdi çanta. Geldik benim en hafif noktama. Bakın arkadaşlar bana böyle bir kanat geldi. Bu vardı. Bu yani çok iyi. Moru geldi.
Bu çantayı takabilirmiş aslında. Böyle bunlar var. Bunlar hiç uymadı zaten. Şöyle arkalı bir tane çanta var. Başka neyimiz var? Güzel bir şey yok daha. Evet. Bence en iyisi şu beyazlıydı bence en iyisi. Şimdi arkadaşlar alalım. Hemen. Evet ay, reklama girdiler. Ha, çıktım. Şükür. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu Lisa nasıl olmuşum arkadaşlar? Burada arkadaşlar Lisa'nın dansı gelsin PKXD'ye. Çok iyi olmaz mı ya Blackpink üyesinin? Admin burada sana sesleniyoruz. Duydun mu? Blackpink üyesinin şeyi gelsin. Arkadaşlar kaç puan veriyorsunuz bu arada? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar yorum gelmiyor. Yani üzülüyorum, bakın gelsin yorum. Neyse. Nasıl olmuş? Bence çok güzel oldu bana göre. Evet şimdi arkadaşlar <clears throat> sesim biraz kötü. Şimdi Rose. Rose yapacağım. Kesin Rose yapacağım yani o kadar eminim. Şimdi yüz olarak bu olabilir. Bu iyi. Başka ne var? Yok başka bir şey. Şöyle tişörtteki. Hemen şöyle Pamukcuğum seninle gelemem şu an video çek. Apatı apatı. Tabii ki apatı apatı yani. O kadar da şey değiliz yani, anlarsınız. Bu altta bunu mu giysem yoksa başka bir şey mi giysem bu arada? Bu iyi ya. Bu kalsın. Şapkalardayız. Ne alsam ne alsam ne alsam. Yok bir şey almayacağım. Karşın. Eldivenler kalsın. Ayakkabılarımız. Bu olmasın. Beğenmedim. Bir tane ayakkabı vardı arkadaşlar. Nerede o? Bulayım bir onu. Gelsin döveyim onu. Yok. Ha bu. Bu oldu mu sizce? Oldu bence. Gözlük bu kalsın. <laughs> Başka bir şey de takabiliriz aslında ama bu da olabilir. Arkadaşlar biz saçını yapmayı unutmuşuz ya. Tabii ki apatı apatı da bu vardı. Böyle bir gözlük olsun. Çanta. Çanta. Şimdi ne olsun? Bence bir şey takmayalım. Kalsın. Evet arkadaşlar. Bu da Rose oldu. Nasıl olmuş arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar videonun sonunda yani hepsini kaydedemem arkadaşlar. Çok dolu var. Siz aklınızda tutun. Ona göre. Bu da Rose arkadaşlar. Puanlarınızı yorumlara yazın. Mesela Lisa 10, Rose 9 öyle yazın işte. Nasıl? Norma da yakıştı ha. Çok güzel oldu. Şimdi ikisini kim yapsam?
Bunu rengi yapsam mı acaba? Arkadaşlar Jennie yüzü böyle Kore yüzü, o yüzden bunu alacağım. Bu arada arkadaşlar Jisoo yapmayacağım. Zaten Jisoo da yani Jennie'nin aynısı olduğu için onu yapmayacağım ama yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de shorts videosu olarak paylaşabilirim. Şimdi saç. Bu. Kesin bu. Saç diyecektim az kalsın. <laughs> Üst üst. Apatı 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 apatı. Ne alaka ya? <laughs> Bu bence çok iyi bence. Altına da bunun altına giydirip tam olsun bu arada. Burada arkadaşlar pembe siyah Blackpink oldu. Çok iyi oldu. Altına şöyle bir etek koysak. <laughs> Dona bak. İşte böyle kalsın işte arkadaşlar ya. Şapka olarak bir şey takmayacağım. Yani Jennie de çok takmaz diye düşünüyorum. Bence. Ayakkabı olarak da onun ayakkabısı nerede? Ya burada. Arkadaşlar bunun ayakkabısı biraz şey balet şey gibi gözüküyor yani. Değişik gözüküyor. Gözlük kalsın. <laughs> Bu gözlüğü çok sevdim arkadaşlar ya. En sevdiğim gözlük bu. Çanta da bu. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar Jisoo yapmayacağım demiştim zaten. Şöyle hemen bir boyayalım saçlarımızı. İşte boyadım. Evet arkadaşlar. Yani böyle oldu. Buna da puan vermeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar kuzenim gelmiş. Ne haber ha? Neyse. Güzeldi ya. Beğendin mi ha? Bak. Sende bu dans var mı bacım ha? Neyse arkadaşlar dur. Ay. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şöyle bir kıyafetimi değiştireyim. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Abone olun. Abone abone. Görüşürüz.